Evet, Kazandırio uygulamasında bugün elimizde üç tane büyük cips paketi var. Artık e, o hediyelerin yüklenme tarihi yaklaşıyor ama tabii ki cüzdanımıza baktığımız zaman yirmi sekiz Şubat'a kadar kullanabileceğiz. Sanıyorum Nisan sonunda bunları yüklemek gerekiyor. Doritos'umuzu aldık. Doritos Taco iki yüz on sekiz gramdı sanıyorum. Evet, iki gigabayta kadar internet var. Lira kazanma seçeneği de var. Evet, hemen içindeki şeridi koparırsam içindeki şeridi, evet, şeridi aldım, ayırdım. Cipsi sonra artık kapatıp tekrar tekrar ihtiyaç anında yemek üzere. Evet, şimdi Kazandırio uygulamasını açmak gerek. Okut kazan. İzin ver. Evet. Şimdi şifreler burada. Nereden bulacağız?
Flash aç, flash.
Flash'ı açmamız gerekiyor. Flash'ı açtıktan sonra da aramamız.
Açılmadı flash.
Flash'ı açmamışız. Şuralarda mı? Evet, gördüm.
Ters çevireceksin.
Hı?
Ters çevireceksin şöyle.
Şöyle çevireceğim. Tutayım mı? Evet.
Bir de yönüne bakmak lazım. Ters bu. Ters.
Ters çevirmişiz. Flash'ı tekrar açacağız. Bakalım. İnşallah iki gigabaytı en büyük e, gigabyte, e, gigabyte olarak hediye alırız. Cüzdana atarız. İhtiyaç anında kullanırız. Şu anda yüklemek için okut kazandı. Okudu. Okudu mu? Evet, okudu da tabii şey yapmak gerekiyor. Evet, hediye internet iki gigabayta kadar mı istersin?
Oyun çipi mi istersin? Okey çipi mi? Çanak çipi mi? Tavla çipi mi? on T L'ye kadar Hopi'de geçerli paracık mı istersin? Gibi seçenekler beIN Connect'te de var. Biz ne istiyoruz? iki gigabayt kadar internetimizi istedik. Günlük beş yüz megabayt çıktı. Cüzdanı attık. Cüzdanda şu anda bin beş yüz yirmi dört megabayt internetimiz var. Evet, kazandıran seviye olsun. Yani istediğimiz gibi çıkmadı. Mecburen bir tane daha açalım. Lice da deniyor şansımıza. Evet. Lice'ımızı açtık. Şeridini ayırdık. İçindeki şeridi kopardık. Lice'ımızı bıraktık. Şimdi okut kazana şurada yazıları gördüm. Evet. Okut kazan yazıları görmüştüm. Şöyle flash'ı aç. Evet. Neredeydi o? Evet, şurada, şurada, şurada. Evet, gördüm. Tam ortalayabilirsem okuyacaktır. Okumasını bekliyorum. Evet, haydi. Evet.
Bir tane şöyle. Bir yandan. Bir yandan ters kaldı.
Evet. Okut kazandan okumasını bekliyoruz. Okudu, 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 okudu. Evet. iki gigabayta kadar internet. Hadi bir sefer günlük iki yüz elli megabayt. Gerçekten çok da şanslı günümüzde değiliz. Ama iki gigabayta yakın internetimiz birikti. Haydi bakalım. Açtık. iki gigabaytı bu sefer yakalayalım.
Devir hesap devri kanalında epeydir de video yüklememiştik. Evet. Son paketimizi, üçüncü paketimizi de ayırdık. Şurada mı? Şurada herhalde, terste değilse. Şurada. Okut kazan. Evet. Flash'ı açmak gerek. Hemen açtım. Ee, aslında gördüm de yazıyı gördüm fakat henüz bir türlü yazı şurada. Harfler burada, şifre burada. Bir türlü yapamadık yine. Evet. Denemeye devam. Yok. Devam. Üçüncü paket artık ne çıkarsa şansımıza. Sonuçta içindeki cipsi aldık biz. Evet, okut kazan. Birazcık burası tabii ki zor olabiliyor. Evet, tekrar iki gigabayta kadar internete deniyoruz. beş yüz megabayta razı geldik bu sefer. Cüzdana attık. Cüzdana baktık. iki bin iki yüz yetmiş dört megabayt internetimiz yirmi sekiz Şubat'a kadar saklı olmak üzere. Bunu da büyük ihtimalle nasıl kullanacağız? Evet. Bir adet günlük bir gigabayt, iki adet günlük beş yüz megabayt, bir adet de günlük iki yüz elli gigabayt olarak kullandığım, he? iki yüz elli megabayt olarak kullandığımızda beş günlük internetimizi bir ay boyunca yirmi iki Şubat iki bin yirmi iki tarihine kadar bir sene yakın on iki on ay süreyle kullanabileceğiz. Evet, Kazandırio da istediğimiz iki gigabaytı alamadık. üç tane büyük pakette bir gigabaytı da alamadık. Daha önce bir gigabayt almışız ama nasip diyelim. Evet, kazandırıyor. Sonuçta kazandırıyor. E, bu internetlerde herhalde bize beş gün ileriki tarihlerde yeter. Bu videomuz da bu kadar.